D C Süper Suçlu Dosyaları Deathstroke. Deathstroke kimdir? Slade Wilson, namı değer Deathstroke the Terminator. Ordu tarafından süper asker niyetine güçlendirilmiş, sonradan da işi bırakıp paralı askerliğe yönelmiş bir adamdır. Sonradan işi gereği oğlunun yaralanmasına neden olduğu için eşi tarafından gözünden vurulur ve korkusuzluğunu göstermek için tek gözlü bir maskeyle dolaşmaya başlar. Marv Wolfman ve George Perez tarafından yaratılan karakter ilk olarak bin dokuz yüz seksen yılında New Teen Titans'ın ikinci sayısında ortaya çıkmıştır. Hikayesi genişledikçe enteresan kişiliği de ortaya çıkmıştır tabii ki de. Güçleri, vücuduna yapılan geliştirmelerin sonucunda neredeyse süper insan seviyesine çıkacak kadar dayanıklı ve güçlü olmuştur. Geliştirilmiş zihni ve askerlikteki uzun geçmiş sayesinde bir taktik dehadır. Kanındaki iyileşme faktörü çok yüksek olmamakla birlikte hayat kurtarıcı özelliğe sahiptir. Deathstroke özellikle sinematik evrenlerde çok seviliyor. Görüntü olarak güzel bir kostümü olması ve çok cool bir ismin olması gibi faktörlerin yanı sıra bir Joker, bir Lex Luthor ayarında tanınırlığı olmadığı için de karakterlere istedikleri gibi oynamalar yapma imkanını da sağlıyor. Deathstroke orijinalinden yerine göre çok farklı, yerine göre çok benzer şekilleri karşımıza çıktı. Lois and Clark, The New Adventures of Superman'de Antonio Sabato manyetik güçlere sahip bir bilim adamı olarak karşımıza çıkmıştır. Smallville dizisinde Battlestar Galactica'dan tanıdığımız Michael Hogan'ın canlandırdığı Slade Wilson, Deathstroke adıyla anılmadan yer alıyor ve Justice League'i indirmeye çalışan bir askeri generaldir. Dizilerdeki en son hali ise orijinale çok benzer özellikler gösteren hali Arrow dizisinde Spartacus'tan tanıdığımız Banu Bennett tarafından canlandırılıyor. Güçleri ve kişiliği de orijinale çok yakındır. Animasyon dizi ve filmlerde ise genellikle süper güçleri olacak şekilde tavsiye ediliyor. Teen Titans çizgi serilerinde ve Universe Animated filmlerinde Justice League, Crisis on Two Earths, Flashpoint Paradox, Son of Batman sıklıkla karşımıza çıkıyor. Deadpool'un Deathstroke'dan alıntı olduğuna bahsetmeme gerek yok bile. Son olarak bilgisayar oyunlarından ise Injustice, Gods Among Us'taki ana karakterlerden bir tanesidir. Beni izleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki karakter videolarına daha görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan çekinmeyin lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.